Bir adet yumurtayı bir kabın içerisine kırıyoruz ve bir su bardağından birazcık daha az olacak kadar süt ekliyoruz. İkisini beraber iyice çırptıktan sonra yine bir su bardağı kadar yulaf ununu da ekliyoruz ve hep birlikte karıştırıyoruz. Sonrasında yarım paket kabartma tozu ve birazcık tuz ilave ediyoruz. Ardından toplamda yine bir su bardağı olacak kadar beyaz peynir ve eriyen bir peynir karışımı, ben rende mozzarella kullandım. Siz taze kaşar da kullanabilirsiniz. Ekleyip çırpıyoruz. Sonrasında birazcık dereotu koyuyoruz. Ve en son adım olarak da bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edip iyice çırpıyoruz. Ardından ısıttığımız tost makinesine yağlı kağıdımızı serip bir kaşık yardımıyla hazırladığımız harcı üzerine döküyoruz. Üstte kalan kısmı göz göz olmaya başlayınca arka yüzünü çevirip pişirdikten sonra kahvaltılık pufidiklerimizi servis ediyoruz.